DEVA Partisi Elazığ İl Başkanı Mehmet Kangal ve partililer Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan'ı ziyaret etti. DEVA Partisi Elazığ Teşkilatı Elazığ'daki temaslarını sürdürüyor. DEVA Partisi İl Başkanı Mehmet Kangal ve partililer Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan'ı ziyaret etti. Başkan Kangal, Elazığ'ın ekonomisinin canlanması adına çalışmalar gerçekleştirdiklerini dile getirirken bu konuda Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın yanında olduklarını kaydetti.
Elazığ ekonomisine ne katkı sağlayabiliriz? Fikirlerimizle, çalışmalarımızla şehrin ekonomisini nasıl kalkındırabiliriz? Bunun için etkili çalışmalar yürütüyoruz ve yürütmeye de devam edeceğiz. Tabii ki Elazığ ekonomisinin gelişmesi anlamında Sayın Başkanımızın ve ekibinin gerçekten başarılı çalışmaları bulunmakta ve özverili bir şekilde çalışmalarına da devam etmektedirler. Bu yönden kendilerini tebrik ediyoruz. Bu süreçte biz her zaman şehrin ekonomisini kalkındırma anlamında kendileriyle birlikte nasıl, ne şekilde faydamız olacaksa her zaman yanında olduklarını dile getirmek istiyoruz.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan da ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek siyasi partilerle Elazığ adına yol yürümeye devam edeceklerini dile getirdi.
Tüm paydaşlarımızla şehir adına yapılan olumlu olumsuz tüm aktiviteleri değerlendirmek ve doğru olanı yapmak ana düsturumuz. Bu doğrultuda DEVA Partisi'nin değerli il başkanına, değerli yöneticilerine ben nazik ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tüm çalışmalarının şehrimize, milletimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.